Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, artık Haziran'ın ilk hafta sonuna geldik arkadaşlar ve bayi gezmelerimize başlayalım ve bayi gezmelerimize Kia'dan başlıyoruz. Neden mi diyeceksiniz? Çünkü Kia'nın bu ay açıkçası zam olayı biliyorsunuz diğerlerinden çok farklıydı. Hemen hemen yüzde ellilik dilimde olan arabalara zam yapılmamıştı arkadaşlar. Şimdi Kia bayisine gidelim. Tüm merak edilenleri soralım. Hangi bayide hangi arabalar var? Kampanya var mı? Fiyatları ne kadar? Faiz oranları nasıl? Hangi arabada indirim var ya da bir kampanya var mı? Açıkçası aklınıza gelebilecek her şeyi soralım arkadaşlar. Hadi gelin videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bayiyi de gösterelim.
Neredeyse her şey var arabada.
Şu an zaten danışmanların başında telefonlar susmak bilmiyor. Bunu söyleyeyim tüm açık yüreklilikle. Elegance Comfort Rio satılan arabalar genellikle. bir iki manuel Stonic. Evet arkadaşlar, bir iki Kia Rio var şu an. Yine fiyatı uygun olan manuel arabalarda şu an liste fiyatı normal yüz altmış iki bin dokuz yüz T L. Şöyle içini de çekelim arkadaşlar. Koltukları gayet güzel. Teybi standart ama en azından göstergeleri falan görüntüsü biraz daha hoş duruyor. Kapı plastikleri normal sert plastik. Hyundai i yirmi ile kıyaslayabilirsiniz ama baktığım zaman Hyundai i yirminin açıkçası kalitesine oranla, e, Rio'nun şu an bir iki modelinin kalitesi daha iyi arkadaşlar ve bir iki motorun da vergi avantajı da var. Bunu da unutmayın. Piyano bilekler var. Bagajını da gösterelim. Gayet pratik bir bagaj. Evet arkadaşlar, Kia cephesindeki durumu sizlerle açıkçası videolardan gördünüz. Videolardan bakıldığı zaman arkadaşlar kampanyalı ve indirimli olan arabalardan bahsettim size. Ayrıyetten arkadaşlar ellerinde arabaların olması ve bulunması bakımından şu an Sportage'ın açıkçası satılan modelleri biliyorsunuz ciddi bir talep var Sportage ile alakalı.
Arabaların çoğu arkadaşlar Mayıs ayı siparişleriymiş. Bunu buradan size söyleyeyim. Mayıs ayındaki e, siparişlerde alan arkadaşlar ilk haftasında almış. Gerçekten ciddi anlamda on beş yirmi kişi kapora verip bekleyen kişiler var. Onların teslimatı da Temmuz gibi gözüküyor. Ama tabii ki normalde onların beklentisi bu ay için bu arabada zammış. Ancak zam yapılmamış. Tabii ki Temmuz'da ne olur bilmiyoruz ama e, göreceğiz arkadaşlar. Nereye kadar dayanabilecek ya da nereye kadar bu fiyatta durabilecek. Benim nacizane fikrim yarın öbür gün Honda gibi olacaktır. Rakam iki yüz doksana çıksa bile iki yüz elli iki yüz altmış bin bandına, tabii ki ekstra aksesuarla birlikte altmış yetmişe kadar yolu olacağını düşünüyorum. Rio cephesinde arkadaşlar e, gördüğünüz gibi bir dört otomatikleri tercih ediliyor. Elegance paketli olanları. E, Stonic'te ise iki yüz otuz bir bin altı yüz olan Elegance Konfor olan arkadaşlar modeli özellikle Sportage'ı alamayan ve opsiyon olarak değerlendiren için şu an açıkçası o biraz yok satıyor modundaymış. Onu buradan size söyleyeyim arkadaşlar. Ama ben illa Sportage alacağım diyorsanız arkadaşlar, yani çok e, bayileri arayıp açıkçası sıraya yazılıp beklemeniz gerekiyor. Şu an itibariyle gözüken o durum. Yani tüm bayilerde o gözüküyor. Teslimatlar zaten e, ayda iki kere oluyor arkadaşlar. İlk teslimatlar bir iki gün sonra geliyor. E, bu ayın onuna kadar, on birine kadar teslimatlar gelecek. Sonraki teslimatlarsa bir on on beş gün sonra ayın yirmi ikisi yirmi üçü gibi olacak. E, Sportage cephesine, Rio cephesine ise manueli, otomatik vitesi arkadaşlar. Talep e, şu an görüyor. Zaten videoda da görüyorsunuz hangi modelde talep olduğunu. Biz peyderpey diğer marka ve modellerde giderek arkadaşlar video çekimlerimizi sizinle paylaşacağız. Amacımız ihtiyacı olan arkadaşlara gerçekten kampanyaları, e, son durumları, güncel bilgileri size vermek ve paylaşmak oluyor. E, bizi de eş dost akrabaya tavsiye etmeyi unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenileriniz bizim için önemli ve değerli. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.